Oğlum niye öyle yapıyorsun? Bana gel yap.
Ya abi ne olmuş? Adam benden zaten.
Sana da yaparız oğlum ya. Tamam, sorun değil, yaparım. Yapayım mı?
Evet beyler, herkese merhaba. Bugün Emir'le Minecraft savaşlarındayız. Çok saçma bir güç oldu. Aa, bende bir dispanser var. 3 tane. Emir'de de bayağı var.
Bekle Emir, ben sana yapıyorum. Sen şey...
Bir de top var bende.
Koy onlara fireball.
Yalnız benim toplarda sorun var ya.
Kanka bunlara akım gitmiyor söyleyeyim.
Emin misin?
Evet.
Yok benim. Emir'in görüyorsunuz kaleyi ben yaptım. Bu hale ben getirdim.
O tavuğu tabii ben koydum çünkü
Abi tamir ediyorsun ya.
Ya
Tamir etme oğlum. İkincisi sadece Emir'in kalesi çok pis olmuş lan. Furkan'ınkinde bir şey yok da.
Aynen aynen, benim kalem sağlam. Ve ateş. Ve işte bu.
<laughs>
bekle, bittin oğlum sen.
<laughs>
Oğlum fena vurdu ama.
Lan bu ya.
Bittin oğlum.
İşte bu ya.
Doldur şunu. Doldur, doldur, doldur.
O zaman al veda hadi. Bu kadarmış. Oyun bitti beyler.
Kim kazandı?
Abi ve asekleri bitti. <laughs> Oğlum bir tane kaldı lan yukarıda.
Kanka ben aşağıdan şey gönderiyorum.
Devam mı?
Dispatch.
Devam devam. Pes yok oğlum bizde. Oha, buradakilerin hepsi patlamış.
İyi bakalım.
Ben boşa ateş ediyorum zaten.
Ya toplama yalnız ve nereye gitti ya, çok saçma oldu.
Gitmedim ha.
Sorun var sistemde. Yok bir şey de yok.
Kanka ben sana üstten ateş ettiriyorum.
Tamam helal. Benim kalem sağlam ya.
Benim kalem de kolay kolay yıkılmaz ya.
Ah.
Gitmedi lan gene.
Bir sorun var ya. Ha ne sorun? Ha anladım. Yok bu değil. Şurası. Emir bu kadarmış kanka.
Göz, yapıştır bombanı.
İyi de sen dispanserleri gene yerleştirdin abi.
Oho, nereye gitti lan öyle?
Oha lan çok çok fena gitti ha.
Az siktir, zombiler geldi ya. Öf.
Dur kanka ben alayım şuradan.
Çabuk çabuk. Sen
Level leveller böyle.
Doldur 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 şunları doldur.
Emir geçmiş olsun kanka, bu kadarmış.
İçini dolduruyorum ha, şu an bir şey yapmıyorum söyleyeyim.
Oha.
Ha siktir, benim top gitti. Ya abi ha siktir ya. Of.
Oho gitti oğlum o.
Ya abi yanlışlıkla TNT önüne koydum ya. Neyse kanka bu kadar olsun mu bugünlük?
Za.
Yani
Bence zevkli gidiyor lan, daha devam edin. De videoyu çek.
ya ederiz de videoyu bitirelim artık ya.
Tamam, videoyu bitir, o sorun değil.
Tamam arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek